Delirdin mi? Ödümü kopardın. Kapı diye bir şey var burada.
Dur tamam, dinle bak. Sirkümventriküler sistem, immün cevabının erken fazında salgılanan sitokinlere karşı hassastır. Ama eğer ateş düşürücü vermezsen sistemin salgıladığı prostaglandinler hipotalamusun ayarlarını değiştirirler.
Şu anda hiçbir şey anlamıyorum. Bekle biraz.
Evet, ne diyorsun?
Evet, adamın beyni alev alev yanıyordu. Ama intihar etmek için atmadı kendini havuza. Vücut ısısını kontrol edemediği için suya attı kendini. Hipotalamik disregülasyonu var.
Bütün bunları yağmurda koşarken mi düşündün?
Adamı iyileştirebilirim.
İyileştirebilirim. Ateş, yani haklı bile olsan hipotalamik disregülasyonu düzeltmen beynini yerine getirmez.
Ama hipotalamustaki skar dokusu hipofiz bezine baskı yapıyorsa böbrek üstü bezleri çalışmayabilir. Addison hastalığı.
MR'da ve tomografide skar dokuya rastlamadınız.
Beyni tıkır tıkır işliyor adamın.
Vücut ısısı normal Ateş, yani hipofizinde ya da hipotalamusunda herhangi bir sorun yok.
Onu konuşturabilirim. Hatta yürümesini sağlayabilirim.
<laughs> Yani sırf yağmurda koşup terledin diye böyle saçma sapan bir tahminle gelemezsin bana.
Adama kortizol verelim. Karısı kocasına kavuşsun. Çocukcağız da babasına kavuşsun.
Ateş, mutlu sona ulaşmak istiyorsun ama yani teorini destekleyecek hiçbir şey yok elinde.
Ya ne olacak? Ha? Haklıysan haklısın diyelim. Adama kortizolü dayasak bile bunun herhangi bir riski yok. Yanılıyorsam görürüz. Yollarız adamı evine yine bitki gibi. Ama haklıysam
Ateş, bu durumun yani yan etkiyle ya da riskle bir alakası yok. Bunun tamamen senin hayır denmesine rağmen duramamanla alakası var. Kusura bakma. İyi geceler. Ateş! Teşekkür ederim enjeksiyonlar için.
bir şey değil. Sadece bunu söylemek için mi koşturdun geldin peşimden?
Hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.